Kürtlerin yeniden Suriyelileşmesi, Suriye'nin kurucu bir öğesi haline gelmesi, Suriye'nin Suriye'yi taşıyacak olan bir unsur haline gelmesi ki bin dokuz yüz yirmilerin, bin dokuz yüz kırkların, ellilerin Suriye tarihine baktığımız zaman bu çok açık bir şekilde ortaya çıkmakta. Yeni bir olgu değil. Biz Suriye'ye sahipleniyoruz. Fakat aynı zamanda Kürtlerin yeniden Kürdistanileşmesi, başka bir tabirle Kürt olduklarının, Kürdistan'ın bir parçası olduklarının Suriye tarafından kabul. Bu Kürt hareketinin diyalektiği, Kürt toplumun parçalaşması, parçalanmasının verdiği bir sonuç. Fakat aynı zamanda Kürt hareketinin ana diyalektiği, ana dinamiği. E, iki bin on üç iki bin üç sonrasındaki Irak'a baktığımızda bu çok açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Iraklı Kürdistan, Kürtler Iraklılaştı. Yeniden Iraklılaştı. Toplum artık Iraklı değil, Arap değil. Araplarla en yakın bir ilişkisi yok. Arapça konuşan da kalmıyor. Ama iki bin üç sonrası Irak'ı aslında Kürtler taşıdı. iki bin on yediye kadar Kürtler taşıdı. Kürtler olmasaydı Irak sadece ve sadece mezhep savaşlarıyla belirlenen bir mekana da dönüşecek. Ama aynı zamanda bu Iraklılaşma Kürtlerin Kürdistan'ın bir parçası olduğunun kabul edilmesi koşuluyla ve şu anda yaşanan bu Rojava hem Suriyelileşiyor hem Kürdistanileşiyor. Kürdistani olmayan bir Rojava'nın mümkün olabilmesi, söz var olabilmesi mümkün değil. Ama aynı zamanda Suriye'nin bir parçası olmayan e, Rojava'nın Kürdistan'ın bir parçası olarak kabul, e, kalması da mümkün değil. Yani o yüzden diyalektik bir yaklaşmaya ihtiyacımız var. Söz konusu olan sadece S D G bitti, artık terör devleti kalmadı, Suriye Arap Cumhuriyeti yeniden kuruldu vesaire söylemlerinin ötesine gitmek ve bu Kürt hareketinin tarihsel ana dinamiğini kavrayabilmek ve burada söz konusu olan eğer devam ederse süreç bu ikili olgu. Rojava Kürdistan'ın bir parçası ve Rojava Suriye'nin bir